Selamlar dostlarım. Öncelikle nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Günün öne çıkan haberlerini sizler için derledik. Haberlerimizi izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. İlk haberlerimize dostlarım Kelbecer'den başlıyoruz. Kelbecer'deki Dadivank Kilisesi'nin yanındaki evler de yakılmaya başlandı. Bildiğiniz gibi Kelbecer yarın teslim ediliyor ve bu yüzden Ermeniler terk ediyor ve terk ettikleri için evlerini yakıyorlar. Roketsan uzay programında ilk aşama olan katı yakıt ile 100 km bandını geçme görevini tamamlamış durumda. Yerli sonda roketi 136 km yüksekliğe kadar ulaştı. Bir sonraki aşama sıvı ve katı yakıtlı roket ile yapılacak testler olacak dostlarım. Projenin tamamı yerli paydaşlar tarafından yürütülüyor. Keşmir'deki Nelam Vadisi'nde Pakistan ordusu ile Hindistan ordusu arasında şiddetli çatışmalar yaşandı gece dostlarım. Pakistan ordusu gece boyunca devam eden çatışmalarda 7 Hint askerini öldürdü. Uyruğu bilinmeyen uçaklar Suriye Menbiç civarını bombaladı. FKA bölgesine yakın Esed mevzileri vuruldu. Patlama sesleri Kerablus'tan bile duyulmuş durumda. Letonya Savunma Bakanı Pabriks Türkiye hakkında bir açıklamada bulundu. Türkiye ile ilgili ne düşünürseniz düşünün, Dağlık Karabağ, Libya ve Suriye'de Rus hakimiyetine meydan okuyan konumdadır. Bunu başka kimse yapamazdı. Ne Avrupa ne de Amerika. Tunus'ta yapılan diyaloglar sonucunda Libya'da yapılacak genel seçim için nihai bir karar çıktı sonunda. Tarihi ise 24 Aralık 2021 olarak belirtildi. Ermenistan Başkanı Paşinyan çok komik bir açıklamada bulundu dostlarım. Son gün Şuşa'da 50 savaşçımız var diye bilgi geldi. Ben de kendileriyle görüntülü konuşma talep ettim. Sonra konuştuğum zaman Hankenti'nde olduklarını gördüm diye bir açıklamada bulunmuş. Gerçekten çok salakça bir açıklama. Şimdilik günün öne çıkan haberleri böyle dostlarım. Yeni haberler geldikçe biz sizlere tekrardan haberlerimizi aktaracağız. Yeni haberlerimizde görüşmek üzere diyorum ve sizlere iyi günler diliyorum.